Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kazı kazan videomuzda daha birlikteyiz. Bugün e, ödül yağmurumuz var. Mega altınımız var. Bir tane mücevher kulesi var. Bir tane de bir tane de çifte şansımız var arkadaşlar. Şans denemesi yapacağız. Bakalım şansımız var mıymış yok muymuş. Kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. İlk kartımız ödül yağmurundan başlayalım arkadaşlar. Bonuslardan başlıyoruz. Saat, yumurta, yıldız ve pasta çıktı. Ne biçim numaralar bunlar? on beş, sıfır iki, on bir, sıfır sekiz, sıfır üç ve on üç. Bakalım aşağıda bir ikramiye bulabilecek miyiz arkadaşlar? kırk altı yok. on sekiz göremedik. otuz yok. yirmi bir yok. yirmi dokuz. yirmiler yok, hep yirmilerden çıkartırlar. on yedi maalesef. kırk göremedik. on dokuz yok. on iki teh be, on bir var. on üç var. otuz yedi maalesef. yirmi ikimiz yok. sıfır dört üç var, iki var, dört yok. yirmi üç maalesef göremedik. on yok. sıfır bir maalesef. kırk beş yok. on beş var. yirmimiz yok. on dört sıfır beş yok. otuz üç yok. kırk bir yok. kırk dördümüz göremedik. otuz birimiz yok ve son rakam on altı. Ödül yağmurumuz boş çıktı arkadaşlar. Sıra geldik mega altına. Kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu beni seven tüm takipçilerim için gelsin. Biliyorsunuz benim şansım yok. Sizlerin şansı daha da çok arkadaşlar. Bir de sizler için kazıyorum. Bonuslardan gene başlayalım. Uçak, kedi, yat, tatil. otuz bir, otuz iki, sıfır bir, sıfır altı, otuz dokuz, on iki ve sıfır yedi. on yedimiz yok. sıfır iki, bir var. sıfır sekiz göremedik. yirmi altımız yok. sıfır dört maalesef. on bir yok. yirmi dört göremedik. otuz üç, otuz iki var. otuz üç yok. otuz dört <laughs> maşallah. yirmi yok. yirmi yedimiz yoktur. yirmi bir. Hep yirmiler. on beş yok.
yirmi iki yok. on dokuzumuz onu da göremedik. on dördümüz o da yoktur. Ee, otuz sekiz yok. sıfır üç o da yok. on altımız maalesef. on üç, on iki var. sıfır dokuz yok. yirmi dokuz, otuz dokuz varmış. on sekiz yok. on ikimiz var arkadaşlar. Bakalım bir. üç yüz T L ikramiye verdi buradan. Mega altını boş geçmedik. üç yüz T L ikramiye verdi. Bir arkadaşımız yazmış, bir takipçimiz arkadaşlar. Ee, Azerbaycan'dan yazıyorum. Her yönde kazan, her yönde kart kazır mısın diye. Her yönde kartımız yok arkadaşlar. Buradan da Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler gelsin. Bu da tüm beni izleyen takipçilerim için gelsin. Azerbaycanlı kardeşimiz için de gelsin. Mücevher kartımızdan. Bakalım buradan bir ikramiye bulabilecek miyiz? Şöyle bakalım. otuz dört, on dokuz, sıfır dört, on dört ve kırk yedi. Bakalım bir ikramiye görebilecek miyiz? yirmi bir yok. kırk sekiz yok. kırk yedi var. otuz iki göremedik. sıfır üç dört var. on sekiz on dokuz var. kırk <clears throat> yok. otuz üç maalesef. yirmi dört yok. Birer sayı kenardan gidiyor hep. otuz bir yok. on altı yok. yirmi üç göremedik. kırk dört yok. yirmi iki yok. on bir maalesef. yirmi yedi göremedik. otuz dokuz yoktur. kırk iki onu da göremedik. sıfır yedi yok. yirmi sekiz yok. otuz yedi. Son sıramız kırk dokuz. kırk bir yok. on beşimiz göremedik. on dört var. sıfır sekiz yok ve son rakam otuz. Sayılardan bir şey bulamadık. Bonuslara bakıyoruz arkadaşlar. Yüzük, taç, para sembolü yok herhalde. Yat, hadi para ve para yok. Evet. Mücevher kartımız boş çıktı arkadaşlar. Evet. <clears throat> Son kartımız çifte şans. Bu da Ayla Hanım ve Avşar Hanım için gelsin. Başlayalım bakalım gene. Şans ikramiye bulabilecek miyiz?
kırk dört, on sekiz, on iki, otuz beş, yirmi altı, otuz üç. Evet, ilk yoncamız geldi. kırk altı yok. İkinci yoncamız geldi. kırk beş, kırk dört var. sıfır altımız göremedik. otuz bir yok. kırk iki göremedik. kırk yok. kırk bir maşallah hep kırkları doldurmuşlar. on dört yok. otuz iki, otuz üç var. yirmi beş, yirmi altı var. on dokuz, on sekiz var. Hep gene birer sayı kenardan gitmeye başladı. on üç, on iki var. yirmi üç yok, otuz üç var. sıfır dokuz göremedik. otuz altı benim memleketim yok. on bir o da yok. on iki var. İnşallah boş çıkmaz diyeceğim ama o kart yirmi bir yok. sıfır yedi maalesef. kırk sekiz cık. sıfır sekiz de yok. Hadi bir tane yonca daha verseydin. sıfır iki yok ve yirmi dokuz. Bu kartımız boş çıktı arkadaşlar. Yoncaya baksak beş yüz T L ikramiye vermedi. Canımız sağ olsun. Almış olduğumuz e, mücevher kartı, çifte şans, ödül yağmuru boş çıktı arkadaşlar. Sadece mega altına üç yüz T L ikramiye çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Canlarım, ciğerlerim, sevgili takipçilerim. Herkese mutlu, keyifli bir akşamlar geçirmeyi temenni ederim.